Merhaba arkadaşlar. Hızlı ve lezzetli bir tatlıyla arkadaşlarınızı etkilemek ister misiniz? Hadi birlikte süt helvası yapalım. Öncelikle bir tencerede yüz gram tereyağını eritelim. Bir su bardağı unu ekleyin ve altın rengi kahverengi olana kadar sürekli karıştırın. Topaklanma olmaması için dört su bardağı sütü yavaş yavaş ekleyip güzelce karıştıralım. Şimdi bir su bardağı şeker ve bir çay kaşığı vanilya özütü ekleyelim. Karışım koyulaşana kadar karıştırmaya devam edelim. Fırına dayanıklı bir kaba dökün ve yüz seksen derecede üç yüz Fahrenheit, üzeri altın rengi kahverengi olana kadar yaklaşık on beş dakika pişirelim. Ekstra çıtırtı için üzerine dövülmüş fındık serpebilirsiniz. İşte karşınızda nefis, kremamsı süt helvası. Daha fazla lezzetli tarif için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Özellikle İstanbul'daki izleyicilerimize selamlar.